Arkadaşlar hepinize selam. Nasılsınız, iyi misiniz ciğerlerim, yavrularım? İnşallah iyisinizdir. Teşekkür ederim bu arada, ben de iyiyim. Bu videomuzun konusu yeni YouTube vergilendirme sistemi. Geçen ay çektiğim bir videoda aslında bahsetmiştim bu sistemden. Tam belli değildi, yürürlüğe girmedi ama hemen hatırlayalım. Bu arada duymuşsunuz arkadaşlar. Ocak ayından itibaren yürürlüğe girecek yeni bir vergi sistemi var. YouTube vergi sistemi. Üstünden kısaca bir geçmiştim. Şimdi ise bu sistem yürürlüğe girdi arkadaşlar. Detaylarını sizinle paylaşmak istiyorum. Bu arada daha bu kanalın 100 abonesi var, 130 abonesi var. Daha bu kanalın yani para kazanması bile açık değil. Bu YouTube'dan bahsediyor. Efendime söyleyeyim vergi sisteminden, para kazanmadan bir şeylerden bahsediyor diyen arkadaşlar. Abone olun abi. Abone olun da büyüyelim yani. Öyle eleştirmek kolay tabii klavyede. Daha bu arada ben niye hemen atarlandıysam. Tabii ki de atarlanıyorum. Neden? Neden diye soruyorsun. Bak şurada gördüğün şey yüzünden. Şurada. Abi beni izleyenlerin, tamam mı? %90'ı bana abone değil. Neden abone olmuyorsunuz oğlum? Abone olsanıza. Allah Allah. Saygı ya. Emeğe saygıdan insan bir kere abone olur. Ah, %90 diyor ya. Abone olmuyor diyor. %90 diyor ya. O yüzden abone olursan çok mutlu olurum. Abone olmazsan da canın sağ olsun. Geçelim videomuza. İlk bahsetmek istediğim konu bu sistemden kimler faydalanabilir? Birincisi, yıllık gelirin 880 bin liradan fazlaysa, yani internet ortamından kazandığın, bu YouTube olur, TikTok olur, influencer olur, Instagram olur, bilmem ne olur, satış yaparsın internet üzerinden. Yani senin yıllık gelirin 880 bin liradan fazlaysa faydalanamıyorsun. Veya ikincisi ise arkadaşlar, hesap sahibi veya kanal sahibi kimse o kendi gidip bankadan hesap açtırması lazım ve istisna belgesini kendi adına doldurması lazım. Yani sen annenin adına gidip bir kanala şey yapamıyorsun, hesap açtıramıyorsun. Kanal sahibi, hesap sahibi kiminse bu işlemleri onun yapması lazım. Bu vergi sisteminden faydalanmak için arkadaşlar. Bunlardan herhangi birisini sağlayamıyorsanız, bu arada ilk şeyi sağlamamak isterdim ben, ilk kuralı. Yıllık 880 bin TL'yi sağlamıyorsanız zaten işiniz yok bu şeyle, yeni sistemle. Bu arada bu yeni sistemin artı avantajları da var, dezavantajları da var. O yüzden bu videoyu iyi, iyi izleyin. Videonun ileriki kısımlarında size anlatacağım bunları. Şimdi bu sisteme geçmek için 3 tane aşamamız var arkadaşlar. Birinci aşama, sizin, tamam mı? Vergi dairesine gitmeniz lazım. Tabii öyle her vergi dairesine gidemiyorsunuz. Hangi vergi dairesine gitmeniz lazım? İkametgahınız neredeyse oradaki vergi dairesine gitmeniz lazım arkadaşlar. Atıyorum başka bir yerdeyse, şu an yaşadığınız yerde değil de ikametgahınız başka yerdeyse gidip oradaki vergi dairesine gitmeniz lazım. Oradaki vergi dairesine gittiniz.
Ya oradaki muhtemelen yaşlı amcalar, teyzeler falan çalışıyordur. Onlara derdinizi anlatmaya çalıştınız, anlatabildiniz diyelim. Ne diyeceksiniz? İstisna belgesi istiyorum. İşte şu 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 maddelerde, anayasada bilmem ne, nerede işte bu yürürlük girdi diye bir şekilde derdinizi anlatmanız lazım ve istisna belgesini almanız lazım. O istisna belgesini aldıktan sonra gidiyorsunuz bankanıza. Hangi banka olduğu hiç fark etmez. Bankanıza gittikten sonra acaba banka bu yürürlüğe aşina mıdır yani? Aşinadır herhalde. Onlar da sorun çıkarmaz diye düşünüyorum. Bu istisna belgesiyle gittiniz bankanıza, diyorsunuz ki ben şuradan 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 kazanç sağlıyorum ya da sadece şuradan kazanç sağlıyorum. Mesela YouTube'dan kazanç sağlıyorum. Ona özel bir hesap açtırmak istiyorum diyorsunuz. Burada dikkat etmeniz gereken önemli unsurlar var. Nedir bu? Bu hesap bilgilerini arkadaşlar kimseyle paylaşmayın. Neden? Çünkü bu hesaba farklı bir yerden, yani sizin beyan ettiğiniz yer harici bir yerden para girişi, yatırışı, para girişi olursa o zaman bu sözleşme diyeyim iptal oluyor, fesholuyor. Sakın kimseyle hesap bilgilerini paylaşmayın. Ve özel olarak hesap açın. Yani şu an bir hesabınız olabilir bankanızda. O hesabı kullanmayın. Sadece bu iş için özel bir hesap açın ve kimseyle bu hesap bilgilerini paylaşmayın. Evet, hesabınızı açtınız arkadaşlar. Paralarınız, kazandığınız paralar bu hesaba yatacak ve %15 vergisi kesilecek ve geri kalanını kullanabileceksiniz. Üçüncü adım olarak, üçüncü adımdan bahsetmedim. Açtığınız hesap no ile gidiyorsunuz tekrar vergi dairesine. O istisna belgesi aldığınız vergi dairesine tekrar gidiyorsunuz. Diyorsunuz ki ben şu hesap numarasından bu parayı tahsil edeceğim diyorsunuz ve bildiriyorsunuz. Bu kadar. 3 adımlık işlem. Sonradan tıpış tıpış verdiğiniz, aldığınız, kazandığınız paraları vergilendiriyorsunuz. Hiçbir şeyle uğraşmıyorsunuz. Yani ne bileyim, yeni bir şirket açmak zorundaydınız ya, açmak zorunda değilsiniz. Onun giderleri oluyor. O giderlerden kurtulmuş oluyorsunuz. Muhasebeci giderleri falan oluyordu. Tabii onların hiçbirisini uğraşmıyorsunuz. Tertemiz bir sistem. Bu arada ben devleti bir alkışlayayım. Güzel bir sistem geldi. Yalnız bu sistem YouTube'da sponsor anlaşmaları oluyor arkadaşlar. Bilirsiniz, duymuşsunuzdur. Tabii sponsorlar da size belli bir ücret veriyor. Şimdi demiştim ya, şurada bir aklıma takılan bir soru var. Başka bir yerden hesabınıza para girişi olursa bu vergi sistemi iptal oluyor demiştim. Şimdi sponsorluklardan kazandığınız parayı Nasıl vergilendireceksiniz? O sonuçta yani bu hesaba aktar deseniz sıkıntı olacak. Ya da şimdi sponsorlu bir video çektiğinizde sponsorlu olduğunu belirtmek zorundasınız. Siz sponsorlu bir video çektiğinizde devlet onun da gelirini almak zorunda. Bunu nasıl ödeyeceksiniz? Bir de şöyle bir şey var. Sponsor sizden fatura isteyebiliyor. Bu faturayı nasıl keseceksiniz? Şirketiniz olmadan fatura kesemiyorsunuz. O yüzden o sponsorluk kısmı biraz şey yani düşünülmemiş bence. YouTube'dan yeni yeni gelir edenler için gerçekten güzel. Zaten artık o 880 bin lira bence çok büyük bir, yüksek bir değer. Yıllık tabii bu. O meblağlara çıktığınızda da bence çok büyük bir ihtimal şirketinizi açmış olursunuz. O yüzden onu da çok da düşünmeye gerek yok. İlk başta sizin düşünmeniz gerekiyor. Daha doğrusu benim de düşünmem gereken kanalı büyütmek, güzel içerikler çıkarmak mesela. Bunlara kafa yormak. Evet, çok fazla detaylarına girmeden size böyle en kısa şekilde, en sade şeklinde anlatmak istedim bu sistemi. Bu sistemden faydalanmak isteyenler arkadaşlar bu yollara başvurarak faydalanabilir. Umarım videom size yararlı olmuştur. Kısa bir videoydu. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. İleride daha da güzel içerikler gelecektir. Kanal büyüdükçe zaten daha iyi içerikler gelmezse kanal küçülür, değil mi? Mantık. Mantık. Kanalın büyüdüğü zaman içerikler de düzeliyor. O yüzden abone ol, beğen ve yorumlarını benimle paylaş. Çekmemi istediğin bir video varsa, bir fikrin varsa benimle paylaşabilirsin. Aklına takılan sorular varsa yine benimle yorumla bunları paylaşabilirsin. Bütün yorumlarımda gelen yorumları da cevaplıyorum fark ettiysen. O yüzden yorumlarda buluşalım. Kanala abone olmayı unutma ve videoyu beğenirsen çok mutlu olurum. O zaman şu anda açmış olduğun kanalın ya da gelecekte açmayı düşündüğün kanalın büyük kitlelere ulaşması dileğiyle hepinize hoşça kal diliyorum. Kendinize çok iyi bakın.